Evet 30 dakika başladı. Şu anda karşımıza Harbiyeli annesi Melek Çetinkaya var. Melek Hanım merhaba. Merhaba Erkan Bey. Size tekrar merhaba diyebilmek ne kadar güzel geçmiş olsun. Teşekkür ederim sağ olun. Bir süreden beri hapiste hapisteydiniz. En son Akit TV'de televizyon programında çıktıktan sonra sizinle ilgili bir tutuklama kararı çıktı. Ne kadar hapiste kalmıştınız? İki ay dört gün kalmışım. Ben saymadım sayanlar öyle söylediler. <laughs> Fakat ben hani içeriye girdiğinizi duyunca eyvah dedim. Yani öyle kolay kolay sizi bırakmazlar diye düşünüyordum. İki ay benim şahsen sürpriz oldu. Bekliyor muydunuz bu kadar erken? Benim için de ben de daha uzun süreceğini düşünüyordum. İşte nasip kısmet bu kadarmış diyelim. Evet nasip kısmet diyelim. Peki tekrar geçmiş olsun. Umarım tekrar içeriye girmezsiniz. Çünkü bugüne kadar çok fazla aktivitelerde bulundunuz. Sürekli haykırdığınız oğlunuzun yaşadığı mağduriyeti, KHK'ların mağduriyetlerini sokakta haykırdınız ama daha önce böyle bir tutuklama olmamıştı. Gözaltı çok olmuştu sizinle alakalı ama bu sefer tutuklama oldu. Bütün bunları detaylı size soracağım. Hapiste neler yaşadınız, içeride neler konuştunuz, içerideki psikoloji ne, çıkışta bütün hepsini detaylı konuşacağım ama sondan başlamak istiyorum. Melik Çetinkaya. Ya hapisten çıkan insanlar güler, sevinir. Siz ağladınız. Siz hüngür hüngür ağladınız. Şimdi müsaade ederseniz önce o görüntüleri şimdi ben ekrana getireyim. Arkasından neden bu gözyaşları onu sorayım. Yemin ediyorum hiç çıkmak istemedim ben oradan kızlar olmadım. <laughs> Onların da vakti gelmedi. Çıkacak hepsi çıkacak. <laughs> Allah'ım bir şeyler olsun bir mucize olsun hemen onlar da çıksın ne olur. Belli hemen onlar da çıksın. Onunla <laughs> <laughs> ha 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 Evet Melek Hanım gerçekten insanlar ıı, çıkarken güler sevinir ama siz hüngür hüngür ağladığınız hapishaneden çıkarken. Peki neden bu gözyaşları? Yani şöyle ben iddianamem geldiğinde de zaten mahkeme gücüm belli olduğunda savunmamı hazırlarken de e, hep şu kafadaydım. Ben asla tahliyemi talep etmeyeceğim. Çünkü e, benim 13 tane harbiyeli evladım. 3 tanesi de kız öğrenci biliyorsunuz. Biriyle beraberdim. E, Sena, Şuheda, Öğüt alanla birlikte. Ben onları cezaevinde bırak. Tahliye olmak istemiyorum. Ben e, hep birlikte tahliye olmak istiyorum diye hep bunu içeride Sena'ya da söylüyordum. E, onlar da bana kesinlikle böyle bir şey e, yapmamamı tavsiye ediyorlar Yani olamaz böyle bir şey çıkman gerekiyor falan diye. E, gerçekten ben içeride e, huzuru buldum açıkçası. Vicdanım sanki rahatladı. Oğlumun olduğu ortamı daha iyi anlamaya başladım. Sonuçta orada bir tane Harbiye'liyle beraberdim. Ben onda oğlumu görüyordum. O benden annesini görüyordu. Yani orada farklı bir huzura kavuşmuştum gerçekten. Sonra diğer insanlarla tanıştım. Onların mağduriyetlerini Hani dinledim. Gerçekten çok sevdiğim insanlar oldu. Çok hoş arkadaşlıklar edindim. Belki şimdi bana yine suçlu suçluyu övme diyecekler ama yine ben tanıdığım insanlardan bahsediyorum. Yani bunu yine genele yaymasınlar. Benim içeride tanıdığım 27 insan da gerçekten harika insanlardı. Onların da masum olduğunu düşünüyorum. O yüzden onlarla içeride çok güzel bir hava vardı. Ben asla kendimi bir gün bile yani bir saniye, bir saat bile cezaevinde gibi hiç hissetmedim. O yüzden oradan da çıkmak istemiyordum. Yani çıkacaksak buradan hep beraber çıkmalıyız diye düşünüyordum. Evet, o yüzden çıkarken olmaz. de çıkmak istemedim. Ağladım. Hani gerçekten çıkmak istemiyordum. Hmm. Yani mahkeme sürecinde çok erken bir tarihe verildi. Buna bile üzüldüm. Yani eee Sizinle burada daha fazla zaman geçirmem gerekiyor diye düşünüyordum. Yani ha. o anlamda şu an gerçekten e, içeriği de çok özledim. Arkadaşlarımı da çok özledim. Sena'yı zaten beraberdim. Çok özledim. E, o yüzden inşallah umarım e, içerideki arkadaşlarla da, Sena'yla da, Hüsnü Harbiye'li da en kısa sürede dışarıda beraber oluruz İnşallah. diyelim. Peki, yani demin... onlar e, bir daha bana gelmediğinde bulundular açıkçası. Bir daha buraya gelme seni bu koşu almayız falan diye tehdit ediyorlardı beni. <laughs> evet, evet. Peki yani 26 ki, kişi sonra... dediniz biraz önce yanlış duymadıysam. Öyle mi? Yani 26 kişiyle birlikte mi kaldınız koşuda? Evet, eee koşuda toplamda 27 kişiydik. Benimle birlikte 26 kişi vardı dediğiniz gibi. E, odalar ikişer kişilikti. Silivri'ye göre değerlendirdiğimde bizim imkanlarımız daha iyi gibiydi. Çünkü e, bizim çocuklarımız 7 kişilik koşta 41 kişi kalıyor şu anda. Her zaman dile getiriyorum zaten ben bunu. Ee, ama e, bizim ortamımız daha iyiydi mesela. O dalarda ikişer kişi kalıyorduk. E, e, koğuşta toplam 27 kişi vardı. Hani çok fazla kalabalık değildik. E, o, o yüzden e, çok güzel zaman geçirdim ben içeride. dol dolu geçirdim. E, hem manevi anlamda hem e, diğer mesela çocukluğumda yaşayamadığım e, top oynamayı çok severim mesela. Ben içeride bol bol top oynadım. Voleybol maçları yaptım. Onun dışında kendimi geliştirmeye başlamıştım. E, haftada bir gün yazı atölyesi dersiniz vardı. E, i̇çeride benim yine çok sevdiğim tatlıcı adını koyduğum tatlıcı Nurdan vardı. E, yani benim okumam gerektiğini söylüyorlardı hep. Yani Melek abla biz senin ilkokul mezunu olduğuna inanmıyoruz. Madem böylesin senin okumam gerekiyor diye beni okula kaydettirmek için bayağı çaba sarf ettiler. E, dilekçeler falan yazdılar. E, i̇çeride bana ders çalıştıracaklardı. İşte biri diyor ben sana matematik dersi veririm. Öbürü İngilizce dersi veririm. Diğeri fen dersi bende falan. Böyle çok güzel bir ortam vardı dediğim gibi. Peki içeride Ama maalesef çift, çift, çıktınız. Peki çift. içeridekilerin morallerini soracağım. onlar hangi suçlardan dolayı içeride? Sizin o koğuş arkadaşlarınız kimlerdi? İsim önemli değil ama o koğuş arkadaşlarınız hangi suçlardan dolayı oradaydı ve psikolojileri nasıldı? Evet, şöyle ben oraya ilk girdiğim gün tabii böyle bir merakla ki önce kendimi anlattım neden orada olduğumu söyledim. Ee, bazı yeni giren arkadaşlar vardı. Zaten beni tanıyorlarmış. Tanıdıklarını, askeri öğrencilere çok üzüldüklerini zaten söylediler, dile getirdiler. Ee, ama sonra zamanla ben sen neden buradasın diye sormaya başladım veya ceza aldın mı? Ne kadar aldın gibi sorular sormaya başladım. Onlar da şöyle dediler. Melek abla biz e, burada aldığımız cezaları da e, ya da e, alacağımız cezaları da konuşmuyoruz. Neden burada olduğumuzu konuşmuyoruz. Çünkü burada hepimiz masumuz. Bunu biliyoruz e, moralimizi bozacak hiçbir şeyi burada konuşmuyoruz dediler. Biz anı değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani dün geçip gitmiştir. Yarına çıkacağımızı da bilmiyoruz. Biz bugüne ne kadar iyi geçirebiliriz, ne kadar güzel değerlendirebiliriz. Bunun için çaba sarf ediyoruz dediler ve ben bir daha neden orada olduklarını, ceza almadıklarını sormadım. E, şahsen e, kendilerini tanımaya çalıştım. Hani Gerçekten baktığımda her biri ayrı ayrı birer değerdi. E, anladığım kadarıyla işte bana da söyledikleri kadarıyla baktığında işte matematik öğretmeni vardı. Hani bunlar anlayabiliyordum. İngilizce öğretmeni vardı. Hakime hanım vardı. Bir tane. Ee, diğerleri de sanırım hepsi öğretmendi yani açıkçası. Böyle hepsi birbirine yardım etmeye çalışan, birbirlerini motive etmeye çalışan, e, kimsenin moralinin bozulmasına izin verilmeyen bir ortam vardı. Hani küçük çocuğu olan anneler vardı. Zaman zaman onların moralleri bozuluyordu. Telefon günümüz vardı. Telefon dönüşünde işte çocuğuyla konuştuğunda Haliyle e, bazen ağlayarak dönüyorlardı. Çocuğumu çok özledim gibi. Yani dışarıda 2-3-4 yaşında çocuğu olan anneler vardı. Biz onlara çok üzülüyorduk açıkçası. E, hani he, hemen herkes onları motive etmeye çalışıyordu. Onların moralini yükseltmeye çalışıyordu. Çok güzel bir hava vardı. Yani kimse ben cezaevindeyim, ben bittim artık gibi bir mod yoktu. Yani herkes zamanını dolu dolu geçirmeye çalışıyordu. Bana da bunu tavsiye ediyorlardı. Hmm. Melek abla burada ne kadar ne kadar kalacağım? Belli değil. Burayı değerlendir. Ee, sağ olsunlar bu konuda bana yardımcı oluyorlardı. Kitap tavsiyelerinde bulunuyorlardı. Dediğim gibi işte İngilizce öğrenmek istersen öğretiriz. Ee, ondan sonra farklı uğraşılar mesela el işleri gibi, boncuk işleri yine, iğne oyası farklı e, işlemeler falan. Bu şekilde zamanımızı doldurmaya evet. çalışıyorduk. Yani çok güzel zaman geçirdik içeride gerçekten. Peki Melek Hanım sizin ilk gözaltına alındığınızda ben bir açıklamanızı okumuştum haberde. Tutuklanmadan az önce. E, çok ağladım demiştiniz. O nezarethanenin şartlarını görünce benim oğlum da mı bunlara yaşadı, yaşamıştı diyerek neydi o bu mesele? Yani şöyle ben cezaevine e, girerken e, benim başörtüm alındı. E, şalın yasak olduğu söylendi. Söylenerek benim başım baş, başörtüm aldılar. Daha sonra civert yasak deyip pardüsemi aldılar. O anda kendimi çok kötü hissettim. Yaz ayı olduğu için içime kısa kollu bir penye giymiştim. Başım açıkta kalmıştı. Bunun bir moral bozukluğu vardı zaten. Daha sonrasında hücreye konuldum. Çünkü karantinada bütün yeni gelen mahkumlar bu şekilde yapılıyordu. Hani e, şeyi e, siz söyleyin korona olup olmadığı belli olmadığı için bir test yapılıyordu. Testin sonucu 14 gün bekleniyordu. 14 gün sonunda yine bir test yapılıp e, pozitif değilseniz çoklu koğuşa konuyordunuz. Bir akşam ezanı vaktinde ben hücreye konuldum. Yatağım yok. Yani çok pis bir ortam. Bir bu çok zoruma gitti. Başımın açık kalması, parçasız kalmam, hiçbir şeysiz kalmam orada çok zoruma gitti. Ama gerçekten kul sıkışmayınca Cenab-ı Hak yetişmiyormuş. Yani bir anda bir 10-15 dakika sonra benim seccadem, başörtüm, çayım, kabak çekim bile oldu. Yani çok ilginç bir şey oldu. Gerçekten orada dedim ki Cenab-ı Allah bana dedi ki Kulum sen üzülme, ben hep senin yanındayım. O ortam beni çok üzmüştü, hani o kaldığım durum. Bir de Furkan'ı düşünmüştüm orada. Hani işte e, sanki annem benim yüzümden hapse girdi diye düşünür mü, içeride kahrolur mu? E, tabii dışarıda bir iki evlat bıraktınız, işte onlar ne yaparlar, bu durumu nasıl karşılarlar? O endişem vardı. Ama kısa sürede bu endişeyi attım. E, hemen e, ilk salı günü Furkan'la telefon görüşmesi yaptım. H Hapishaneden hapishaneye Ona görüşme yaptınız, Evet yapabiliyoruz. Dilekçe veriyoruz. Cezaevindeki oğlumla görüşmek istiyorum diye. O da oradan annemle görüşmek istiyorum diye dilekçe verdiğinde o telefon hakkını bana kullanıyordu. Ben de telefon hakkımı evdeki çocuklarıma kullanıyordum. Böyle her hafta üç çocuğumla da eşimle de görüşmüş oluyordum. Yani o evet. andaki ilk ağlama sebebim Furkan'ı düşünmemdi. Ve beni seven insanlar haliyle üzülecekti. Oydu. Yani insanları üzmek istemiyordum. Yoksa e, biliyorsunuz ben zaten de... Zaten kendimden vazgeçmiştim. Bana ne yaparlarsa yapsınlar. Ben bu mücadeleye devam edeceğimi her defasında söylüyordum. Ee, o yüzden e, beni susturmak için içeri atmışlardı zaten biliyorsunuz. Hani susacak mıydım? Tabii ki susmayacaktım. Ben buradan çıkar çıkmaz yine aynı şeylere devam edeceğimi her fırsatta çocuklara da söylüyordum kızmalarına rağmen. Ee, i̇lk ağlama sebebim buydu yani içerideki. Ama dediğim gibi hemen akabinde başörtüm geldi. Üzerime uzun... Kollu bir gömlek geldi. Seccadem geldi. Ee, dediğim gibi yemeğim geldi. Ya yani çok ilginç bir şey yaşadım ben orada gerçekten. Hani tabii ki bu Hz. Meryem gibi gökten ilahi bir sofra değildi. Ama e, o anda onun olması ile çok güzel bir şeydi. Evet, yani ki evet. bu her ortamda olmuyormuş. Bana nasip oldu. Çok şükür. Bir anda her şeyim oldu. O andan sonra zaten rahatladım. Ee, i̇şte içeri nasıl değerlendirebilirim? Bunu düşünmeye başladım yani. Evet. Peki e, paramızın da sonuna geldik. E, tekrar içeriye girme noktasında hiç öyle bir endişeniz, yani Allah göstermesin, Allah göstermesin, tekrar girmeyin içeriye. Ama kaldığım yerden devam edeceğim diyorsunuz. E, peki burada yani mesela akit tv'ye çıktınız. O bir kumpas mıydı? Yani çünkü o akit tv'ye çıkmanızdan sonra bu tutuklanma gerçekleşti. Yani bundan sonra şuna dikkat edeceğim diyeceğiniz bir şey var mı? Yani şöyle zaten ben bir yanlış yaptığım için cezaevine konulmadım. Bunu herkes e, farkında zaten. Bir kumpasın içine çekildim. Ben oraya çocuklarımı anlatmaya çıkmama rağmen bana farklı sorular yöneltildi. Ben bunları konuşmak istemediğimi, oraya çocuklar için geldiğimi söylememe rağmen e, ilerleyemedik. Yani programda ilerleyemedik açıkçası. Ee, dediğim gibi ben bir yanlış yapmadığım için bundan sonra da ben şuna dikkat edeceğim de başıma bu gelmesin gibi hiçbir düşüncem yok ben hiçbir yanlış yapmadım ee, evlatlarım masum ee, buna sonuna kadar inanıyorum ve kesinlikle çocuklarımın hakkını bundan sonra da aynı şekilde aramaya devam edeceğim yani hiçbir pişmanlığım yok bana hatta o kanala neden çıktığımı çıkmamam gerektiğini söyleyenler oldu. Ee, ama ben kesinlikle bu konuda bir pişmanlığım yok. yani Keşke Akit TV'de çıkmasaydım demiyorum. Çünkü ben her zaman ne dedim? Beni kim çağırırsa çağırsın, hangi programa çağırırsa çağırsın... ...ben çıkmaya hazırım. Ben şucuymuş kucuymuş diye bakmam. Çünkü benim derdim sadece çocuklarımın mağduriyetini duyurmak. Hani neden şu kanala çıkmıyorsun denildiğinde... ...ya o kanal çağırdı da ben mi çıkmadım diyordum. Şimdi Akit TV'nin beni çağırdığında benim... E, gitmemem olmazdı. Çünkü neden gitmeyeyim ki? Benim hiçbir soruya veremeyeceğim bir cevap yok. Ne çocuklarım adına ne kendim adına. E, o kadar eminim ki o yüzden dediğim gibi bugün Akit TV beni yine programına davet etse ben yine çıkarım. Hiçbir endişem de olmaz. Yani, ama onun bir kumpas olma ihtimalini de bir köşeye koyuyor musunuz? O yayını. Yani tabii ki yine beni e, art niyetli çağıracaklardır ama e, yine aynen e, yani açık yüreklilikte kendi bildiğim düşündüğüm şekilde sorularına evet. yine cevap veririm yine başıma aynı şey geleceğini bilsem yine aynı cevabı veririm yani bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Evet peki Melek Hanım programımızın sonuna geldik tekrar çok geçmiş olsun umarım tekrar içeri girmezsiniz ama içeri girerseniz o kızlar sizi çok fena orada kızacaklar. Sizin dedi, biraz öyle ifade yani ettiğiniz Yani kesinlikle Sena zaten sakın geri gelme seni bu koğuşa almam dedi. Ben de zaten <laughs> senede evet. iki ay yeterince kaldım. Nagihan'la Nimet'in koğuşuna giderim diyordum. Onlar farklı koğuştaydı. Biraz Onlar har harp okulu öğrencileri kızlar mı? Fahsettin. Evet evet. Üç tane kızımız içeride. Maalesef haksız bir müebbet gibi bir ceza aldılar. Cezaevi yönetimi de kendince bir ceza uyguluyor kızlara. Üç kızı bir arada tutmuyor. Sürekli kızları farklı koğuşlara koyarak bir de cezaevi yönetim onları cezalandırıyor. Ee, en büyük sıkıntıları kızların içeride bu. Bunu da buyurda, buradan duyurmuş olayım. Sena tek başına bir koğuşta, Nimet ve Nagihan da farklı bir koğuşta. İnşallah en kısa sürede çıkarlar çıkmazlarsa bundan sonraki gayretim de onları bir araya getirmek olacak zaten. Farklı evet. koğuşta bırakarak onların e, modunu düşürmeye çalışıyorlar. Yani farklı bir strateji uygulanıyor içeride onlara. Hı hı. Evet geçmiş olsun tekrar ama Melek Hanım aklımdan geçeni söyleyeyim mi? Siz içeri girdiğinizde ve oradaki harp okulu kız öğrencilerle beraber olduğunuzu duyunca dedim Melek Anne orada bir gelin adayı da gözüne kestiriyordur diye de aklımdan geçmedi değil. <laughs> yani e, Furkan'ın huyunu bildiğim için açıkçası o konuda çok rahat davranamıyorum. Çünkü evet. ben Furkan'a ara sıra böyle kız bulup gösterdiğimde diyordu ki merak etme anne düğünüme geleceksin. Yani sadece düğünüme geleceksin. Farklı bir vazifen evet. yok diyordu. Evet. O yüzden evet. inşallah Rabbim hepsine hayırlı kısmetler nasip eder. Amin öyle diyelim. Peki Medek Hanım tekrar geçmiş olsun tekrar görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ederim sağ olun.